Merhabalar. Bugün yine akşam bir değirmen yolculuğu yaptık. Evde mısır unumuz bitti. Değirmene geldik. Bizde zahra derler. Zahramızı öğütmeye geldik. Gelmişken de değirmenin oturan bir görüntü alayım dedim. Burası bizim değirmenin bendi. Yukarıdan su bu şekilde geliyor. Bentten ağrı geliyor. Bentten gelen su bu şekilde oluğa geliyor. Şu anda derede su az ama taşı çeviriyor. Bu şekilde oluğa dolduruyor suyu. Buradan değirmenin çarkına su gidiyor. Bu değirmenimizin olduğu yer. Buraya Karadere derler. İşte değirmene gelirken doktorumuz Ertan Hoca ile beraber geldik. Babamı aldım, komşumu aldım. O şekilde değirmene geldik. Burası değirmene gelip de insanların namaz kılması, çay demlemesi, işte gelip eşiyle dostuyla piknik yapması için yapmış olduğumuz bir yer. Ocaklı, tezgahı, oturma yeri. Burası deremiz. Aşağıda gölümüz var. Hemen 10 metre aşağıda Ordu'nun en büyük çağlayanı mevcut. Ama kimse tarafından keşfedilmemiş doğal bir cennet. Değirmenimizin giriş kapısı. Oluktan çıkan su bu şekilde gidiyor.